Hastane genel olarak normal doğum öncelikli. Sezaryen'in son dakikaya kadar randevusunu vermiyorlar. Ee, yani sezaryen'i konuşmuyorlar bile. Benim ilk doğumum sezaryandı. Türkiye'de biliyorsunuz ikincisi de hemen sezaryen olur. Burada öyle bir şey yok. Normalse şartlar, bir sıkıntı yoksa ikincisini normal yapabiliyorsunuz. Ben ilk duyduğumda şaşırmıştım normal yapacağımı. Ama benim farklı bir problemim olduğu için işte plasenta ile ilgili sezaryenle sonuçlandı. Ancak sezaryanı son artık otuz dördüncü haftadaydım. Son randevuma gittiğimde dediler ki otuz altıncı hafta için sana bir ameliyathane randevusu oluşturalım. Yine bir ameliyathane öncesi üç gün önce sana bir ultrason randevusu da yazalım. Ki git bir ultrasona son bir kez hani durumun nasıl, hala aynı devam ediyor mu ona da bakalım. Durumun eğer hala aynıysa otuz altıncı haftada bebeği alalım dediler. Tamam dedim. Tabii onların planladığı gibi olmadı. Bebeğim vaktinden önce geldi. Ama yine de ameliyathaneden bir hemşire beni aradı. İşte otuz altıncı hafta için gün verdi. Yani bu arada işte neler yapmam gerektiğini, ne yiyip ne içmeyeceğimi falan anlattı. Klasik bildiğimiz şeyler. Ameliyathane için tercüman talep edip etmediğimi sordu. Ben de tabii ki de istemiyorum dedim. <laughs> Ondan sonra dedi ki duyma ya da görmeyle ilgili bir yardıma ihtiyacın var mı? Dedim valla şimdilik yok ama o zaman geldiğinde heyecandan olur mu bilemiyorum. Bakarsınız dedim duruma göre. Ben bu kadına ya gelirken ne getireyim? Amerika'da ilk defa doğum yapacağım. Ee, ne lazım ne değil bilemiyorum falan dedim. Sadece kimliğin ve sigorta bilgilerin yanında olsun. Başka hiçbir şeye ihtiyacın olmayacak hastanede dedi. Ve aynen de dediği gibi oldu. Hastanede her şeyi veriyorlar. Aklınıza gelebilecek bütün ihtiyaçları veriyorlar. İşte zaten böyle ameliyat önlüğü gibi bir şey giyiyorsunuz. Doğumdan sonra da onun emzirme modeli olanını giydiriyorlar falan. Hani onu giymem derseniz bir gecelik alabilirsiniz yanınıza. Ben de tabii ki de koydum. İlla ki lazım olur diye. Onlar istemese de birçok şey koydum aslında. Ama hiçbirini kullanmadım. Ayağınıza giyeceğiniz çoraptan, diş fırçasına, tarağına, şampuanına, bebek bezi, kadın pedi, işte ateş ölçer, göğüs pompası, çocukların o burun aspiratörü falan. Yani aklınıza gelebilecek bütün ihtiyaçları orada temin ediyorlar. O yüzden bavuluma ne koyayım falan derseniz ben de kadının dediği gibi yani sadece kimliğinizi götürün diyeceğim size. Bir de çıkarken e, hastaneden çıkış giysilerinizi hem bebek için hem kendiniz için onları koyabilirsiniz. Başka da hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak. Her şeyi oradan veriyorlar. Doğuma normalde üç kişi girebiliyormuş ama Covid sürecinde sadece eşinizi yanınıza alıyorlar. Doğum öncesi pediatristinizi bulmanız gerekiyor. Hastanenin kendi pediatristleri var. Eğer ihtiyaç duyarsanız onlardan bir tanesine yönlendirecekler. Ama yok hani ben şu özelliklere sahip bir doktor arıyorum, işte ne bileyim Türkçe konuşan birisini arıyorum, Türk doktor arıyorum gibi bir tercihiniz varsa doğum öncesi bunu ayarlarsanız, hastaneye de bunu bildirirseniz orada kaldığınız müddetçe doktorunuz gelip hep çocuğu kontrol edecek. Hastane doktora bir şekilde sizin adınıza ulaşıyor. Ben hiç aramadım. Doktorum baktım doğumdan sonra gelmiş bebeğimi kontrol ediyordu. Sezaryen sonrası hemşireler çok ilgili. Yani bu ilgiden sıkılacağımı düşünmezdim ama gerçekten sıkılıyorsunuz. Zaten sezaryen işlemi bittikten sonra sizi böyle bir yoğun bakım odası dedikleri böyle bir girinti gibi bir yere alıyorlar. Böyle kapısı yok, böyle perdeyle kapanan bir yere alıyorlar. Bizim acillerde olur genelde o hani böyle perdeyle hastayı ayırmak hani diğer taraftan. O tarz böyle girinti bir yere sizi bırakıyorlar. Orası yoğun bakım <laughs> bölümüymüş. Oraya yatırdıklarında ben tabii dört saatlik operasyondan çıktım. Gerçekten çok yorgunum. Saat artık sabaha karşı falan uykusuzum. Çok stres altındayım. Şükür bebeğim de sağlıklı, ben de iyiyim falan. Toparlanmak istiyorum bir an önce. Böyle bir uyuyacağım ben dedim. Tabii tabii sen uyu dedi. Ben dedi belirli aralıklarla geleceğim, seni kontrol edeceğim. Tamam dedim. Hani bu belirli aralıklar ne kadar belirli olabilir ki? Bu geliyor gidiyor falan, ayaklarımı oynatmamı istiyor. Ayaklarım oynamıyor. Ben tabii gene uyuyorum falan. Diyorum ki herhalde ben saatlerce uyuyorum. Bu beni beş dakikada bir kaldırmış gibi bir his veriyor bana diye düşünüyorum. Geliyor gidiyor falan. Yani hiç abartmıyorum. otuz kere falan geldi gitti. Ya dedim artık otuz kereden sonra ulan ayağım niye oynamıyor? Hani bu kadar da geldi gitti, bir problem mi var acaba falan demeye başladım. Kendi kendime korkmaya başladım. Uykum kaçtı. Sonra en sonunda böyle bir parmağım oynadı. Bunu, aa dedi tamam parmağını oynadı. Biz seni dedi odana çıkartıyoruz. E, odaya çıkartırken şöyle geçerken bir tane saati fark ettim. Benim operasyonumdan iki saat falan geçmiş üstünden. Ya insafsız, iki saatte otuz kere gelmek nedir ya? <laughs> Ben de sandım ki saatler oldu, öğle vaktine falan geldi vakit. Ben hala e, <laughs> ayaklarımı oynatamıyorum. Halbuki öyle bir şey yokmuş. Neyse bu beni odaya bıraktı. Tamam artık dinlenebilirsin falan diye. Ben gene böyle bir azimle gene uyumaya çalışıyorum. Sonra e, tabii sabah olmuş. O sabahın ilk e, vardiyasının hemşiresi gelmiş. Günaydın, ben hemşirem bilmem kim geldi. Karşında böyle bir tahta var. Tahtaya ismini yazıyor. Benim dahili numaram şu falan. Benim hiç umurumda değil yani. Dahili numarası kaçsa da kaç yani. Ben aramayacağım zaten. Uykum var, uyuyacağım. Tamam dedim, çok yorgunum, ben uyumak istiyorum. Tabii tabii sen de uyu, biz seni rahatsız etmeyeceğiz. Gitti. Sonra arkasından bir tane daha hemşire. Ben bilmem ne hemşiresi geldim işte pedini değiştirmeye. Ben bilmem ne hemşiresi geldim idrar torbanı dökmeye falan filan böyle. En son birisi daha geldi. Bebeğini getirdim. Sürekli bir şeyin hemşiresi içeri girip duruyor. Yani kesinlikle uyutmuyorlar. Ee, işte iğne yapan hemşire başka, Bebeğin altına alan hemşire başka, işte seni emzirttiren hemşire başka, sana emzirme eğitimleri veren hemşire başka. Sürekli bir şey için içeri girip çıkıyorlar. Bebeğine aşı yapacağız, buna onay veriyor musun? Diyorum ya aşının onayı mı olur? Vurun gitsin. Yorgunum zaten, vurun yani, ne vurursanız vurun. Yok işte senin onayın olmadan olmuyor falan. İyi diyorum, onaylıyorum. Geliyorlar, yok işte bebeği yıkayacağız. Onay ya yıkayın diyorum ya. Ne yaparsanız yapın, gözünüzü seveyim, beni uyutun. Ee, bu kadar ilgi alakadan sıkılınır mı? Evet, sıkılıyorsun. Çünkü uyutmuyorlar kesinlikle. Sürekli belli aralıklarla geliyor gidiyor, ağrını ölçüyorlar. Onu bunu işte ağrı kesicisi, serumu bilmem nesi hiç bitmiyor. Sonra e, artık böyle bir öğleye doğru oldu vakit. E, geldi bir tane daha hemşire. Her seferinde farklı bir hemşire giriyor yani o derecede e, çeşitliler. Hepsinin işi başka. Geldi işte dedi kahvaltını dedi yedin mi? Ben tabii ben o uyuma evrelerindeyken kahvaltımı getirmişler. E, kahvaltıyı görünce zaten ben dedim aha yandık yani. Burada dört gün mahvolacağız belli oldu. <laughs> Bu arada e, sezaryen olduysanız dört gün kalıyorsunuz. Normal doğumda iki gün kalıyorsunuz hastanede ama e, ben üçüncü günü böyle yalvardım yakardım beni çıkartın, evde çocuğum var beni bekliyor falan diye. E, üçüncü günü pediatristimiz de onay verdikten sonra gecesine beni çıkarttılar hastaneden. Demek ki böyle bir inisiyatifleri de olabiliyor. Neyse, kahvaltıya dönecek olursam kahvaltıda işte bizdeki bu hani jöle kıvamındaki pudingler vardır ya, burada jelly diyorlar. Ondan gelmiş bir tane. Bir tane zencefilli gazoz <laughs> gelmiş. Yani kahvaltı bu, bu ve bunun gibi böyle ürünlerden oluşuyor. Neyse ki bu sadece kahvaltıya özel, böyle bana sormadan kendi kafalarına göre bir menü getirmişler. Sonrasında işte dahilisi var. E, arıyorsunuz e, hastanenin e, yemek bölümünü. E, yemek bölümü demek hakaret olur. Bildiğin bir alakart restoran <laughs> tarzında bir e, menüleri var. İçinde böyle New York style biftekler, cheesecake'ler, salatalar, Asya usulü tavuklar, Hint usulü börekler falan böyle dünya mutfağından seçmeler şeklinde bir menüsü var. Onu beğenmiyorsanız ötekini beğenirsiniz. <laughs> Yemek konusunda hiç sıkıntı çekmezsiniz. Hiç de aç kalmazsınız. Ertesi gün oldu. Ben tabii biraz daha toparlandım. Ee, işte benim hareket etmem lazım falan artık. Hemşireler böyle sizin peşinizde böyle pervane oluyorlar. İşte tuvalete gideceğinizde yardımcı oluyorlar. İşte acil e, butonları var. E, dahilileri var. Aramak istediğinizde, ulaşmak istediğinizde hemşirelere her türlü ulaşıyorsunuz ama onlar da zaten sizin e, ulaşmanızı beklemeden sürekli zırt pırt içeri giriyorlar. İşte bir şeye ihtiyacınız olup olmadığını soruyorlar falan. E, beni kaldırdılar, yürüttüler. Dediler ki e, duş yapman lazım. Dedim benim başımda kimse yok. Gurbetteyim, anam babam yok falan. Hani yalnızım. E, zaten e, kocam da e, birinci çocuğumuza bakıyor evde. Ben de hastanede yalnızım.
Ee, hastanede yalnız olmakla ilgili eğer ihtiyacınız olan şey e, yardımsa kesinlikle yardım konusunda hiç zora düşmezsiniz. Hemşireler bunu sonuna kadar karşılıyorlar. Ama tabii e, olayın manevi boyutu var. Yanınızda tabii ki de anneniz, ne bileyim kardeşiniz falan olsun isterseniz orası ayrı. E, bizim böyle bir imkanımız olmadı. Umarım sizin olur. <laughs> Çünkü bana dediler ki yıkan. Yıkanman lazım. Ee, normalde hani sezaryen bölgesi bizde böyle e, su geçirmez bir bantla yapıştırılır ve hani oraya e, hiç su değdirilmemesi önerilir falan belli bir zaman sürecinde. Ee, burada tam aksine dediler ki duşa girdiğin zaman orayı sabunla güzelce sürt dediler buna. Şaşırdım falan, tamam dedim sürterim. <laughs> Ama dedim bebeği kime bırakacağım? Ee, dedim duşa gireceğim, hani yalnız kalacak bebek. Dedi bebeğe hiç sorun etme, biz onu dedi hemşirelerin olduğu odaya götürürüz. Biz bakarız ona, sen rahat rahat dedi. Rahatla, senin psikolojin yerine gelsin falan. Dedim tamam. <laughs> Girdim ben içeride işte. <laughs> Oh, bir güzel keyif yaptım falan. Şaka şaka. Hemen çıktım çocuğumu görmek için. Ee, bebeğe giysi giydirmiyorlar. Siz istediğiniz kadar, e, hele ki bir de ilk doğumunuz, oh ne ciciler falan koyacaksınız o bavulunuza. E, <laughs> üzgünüm, onları size e, giydirtmeyecekler. <laughs> E, çünkü sürekli çocuğa da bir test yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar falan. Sürekli soyuyorlar, içine bakıyorlar, işte kemiklerini kontrol ediyorlar. Ee, sizi sürekli <laughs> rahatsız ettikleri gibi bebeği de sürekli rahatsız edip uyutmuyorlar falan. Yani ben bunu rahatsız etmek olarak e, isimlendiriyorum ama tabii onlar e, işini yapıyorlar en nihayetinde. İkinci gün artık biraz kendimi daha iyi hissettiğimde kalkıp bebeğimi giydirmek istedim. Bir de birincisi oğlandı, ikincisi de kız olunca böyle pembe pembe giydirmeye falan heves ettim. Kalkayım giydireyim çocuğu falan diye. Giydirmemle onların soymaları arasında on beş dakika falan var zaten. Çünkü yine bir teste götürdüler. Baktım geri gelirken çocuğum yine o klasik o kundağa sarılmış şekilde geri geliyordu. Burada kundak e, yapıyorlar. Bir kundak deseni var. elli yıl önceki doğan bebeğin de fotoğrafında aynı kundak. Yıl olmuş iki bin yirmi bir, bu yılda da doğan bebeğin kundağı aynı. Hiç onu değiştirmiyorlar. Ee, güzel de bir yanı var. Böyle Amerika'da doğan bebeğin böyle belirtisi gibi düşünebiliriz bunu. Ee, yine o klasik e, kundağa sarmışlar, getirdiler bebeği falan. Dedim tamam, giydirmeyeceğim giysiyi çıkana kadar. Siz dedim kundaklayın falan, istediğiniz gibi yapın. Ee, bebeği dedim gidene kadar bu şekilde idare edelim artık, yapacak bir şey yok. Anneye, babaya ve bebeğe aynı bilekliği takıyorlar. Böyle üzerinde de bir barkod var. Ee, baba bu bileklikle hastaneye rahat girip çıkabiliyor. Aynı bizim gibi babanız yanınızda kalmayacaksa hastaneye giriş çıkış açısından rahat oluyor. Ee, annedeki bilekliği de bir barkod şeklinde düşünebilirsiniz. İşte atıyorum bana ilaç verecekler, serum takacaklar falan. İlk, ilk önce gelip serumu bıtlatıyor. Sonra geliyor senin bilekliğini bıtlatıyor.
İşte ağrı kesici verecek, kaç tane ağrı kesici vereyim sana, işte üç tane vereyim falan diyorsa <laughs> üçünü bıt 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 yapıp sonra gelip senin bilekliğine bıt yapıyor, hesaba işliyor onları. Ee, size kullanılan iğnesi, bilmem nesi ne varsa artık onların hepsi barkoduyla sizin hesabınıza yazılıyor tabii. <laughs> Bu kadar güzel hizmetin tabii ki de bir maliyeti var. Ee, onun dışında bebeğe bebek alarmı takıyorlar ayak bileğine. Onu çıkana kadar da e, çıkartmıyorlar. Hatta artık böyle son bütün evrakları falan hazır çıkartın artık giydireceğim bebeği falan deseniz de yok hayır. Böyle her şey hazır olana kadar bekletiyorlar onu. E, bu bileklik işte çocuk e, hırsızlığına karşı yapılmış bir e, önlem. E, bebek sizden belli bir mesafe uzaklaşırsa e, hastanenin kapılarının kapandığını söylemişlerdi. Hastanede her şey için sizden onay alacaklar. İşte aşı için onay alacaklar, o test için onay, bu test için onay, yani her şey için sizden onay alacaklar. E, car seat testi diye bir şey var, onun için de onay <laughs> alacaklar. E, car seat dediğimiz işte bu araç koltuğu testi. E, işte bazı bebeklerin ona oturduğunda nefeslerinde sıkıntılar olduğunu falan anlattı. Zaten bu araç koltuğu olmadan çocuğu da hastaneden çıkartmıyorlar. Biz bunu biliyorduk ama hani yine de doğuma giderken de araç koltuğunu da alıp gitmedik. Nasıl olsa babası sonra gelir getirir falan demiştim ama yani sürekli yine beni bu uyurken uyandırdıkları konulardan bir tanesi de eşine söyle getirsin, eşine söyle getirsin falan diye defalarca uyandırdılar bunun için. Eşimi en sonunda aradım. Dedim getir şu koltuğu, ben uyumak istiyorum. O car seat'inizi muhakkak unutmayın. Hastaneye götürün. Onun testi falan da var. Sonra zaten çıkarken de e, ona takıp bağlamadan hemşire size çocuğu vermiyor. <laughs> En son artık e, çıkarken size bir dosya verecekler. Bu dosyanın içinde bebeğin ayak izi var, e, işte yaptıkları aşıların kartı var, testlerin sonuçları falan filan. Bütün evraklar e, o dosyanın içinde olacak. Bu dosya size doğum sonrası yapacağınız işlemlerle ilgili lazım olacak dosya. O yüzden bunu iyi muhafaza etmeniz gerekiyor. E, genel olarak böyle Hackensack Hastanesi ile ilgili yorum yapmam gerekirse çok güzel bir hastane. Eğer burada doğum yapmayı planlıyorsanız gözünüz kapalı bir şekilde kendinizi teslim edebilirsiniz. Zaten Hackensack Hastanesi New Jersey'nin kadın doğum alanında en iyi hastanesi ve hatta Amerika'daki sayılı hastanelerden olduğu söyleniyor. Birçok alanda da böyle ödülü falan olan bir hastane. Benim de plasenta problemim vardı. Bununla da ilgili böyle ödülleri olan bir hastaneydi. O yüzden ben çok memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Benim doğumla ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım burada doğum yapmayı planlayanlar için faydalı bir video olmuştur. Doğum sonrası işlemlerle ilgili farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın.